Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar yeni güncelleme geliyor. Brawl Talk geliyor ve yeni Brawl Talk'ta efsanevi geliyor arkadaşlar. Bayağıdır bekliyorduk ve muhtemelen kulüplerle ilgili çok önemli yeni güncelleme, yeni gelişmeler gelecek.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Evet. Merhaba Brawl Talk, tamam, okey.
Singing tired today, Paula?
No, but why are you talking
Tamam abi, siz sadede gelin.
I don't know. I just
Bilmem ama Max enerji içeceğinden biraz içsem iyi olur.
I could have a Max Energy Drink.
Wait, are you being paid for saying that?
Para mı alıyorsun diyor.
Max Energy Drink is like this update.
Oğlum şey mi yapıyorlar lan? Reklam mı yapıyorlar? Tıpkı bu güncelleme gibi hızlı ve lezzetli. Vay! Hızlı ve lezzetli chat. Bu arada sonradan izliyorsanız arkadaşlar bu videoyu mutlaka like atın. Şu an yirmi beş bin like olmak üzere. Yayındakiler siz de like atarsanız çok sevinirim. Evet.
It's quick
Bu arada full e, H D mi izliyoruz? Tamam, full H D.
and tasty.
Aha bak, yeni karakter böyle bir şey. Galiba bizim kapaktaki doğru. Abi Max'in kız kardeşi mi geliyor lan? Max'in kız kardeşi geliyor. Aga. Ve efsanevi olarak geliyor. Böyle silahlı bir şey. Artık zaten son Brawl Talk'larda böyle hep yeni karakterin şeyi, animasyonu yapılıyor. Bu da skin'i mi ne?
As we're still working on
Hala yeni kulüp özelliklerinin üzerinde çalışıyoruz. Aa, hayır. Abi nasıl hala çalışıyorsunuz? Yapın onu, yapın. Mutlaka. Ama bu sırada size efsanevi bir sürprizimiz var.
bringing you something legendary.
Is it another
Yoksa lezzetli Max enerji içeceğinden bir şişe daha mı? Ya yapmayın artık şu esprileri ya.
delicious bottle of Max Energy Drink?
<laughs> No, it's Meg,
Hayır, konumuz Meg. Ya yeni karakterin adı Meg'miş. Yani isimlere çok iyi değil ama olsun. Meg Meg'dir. Yepyeni efsanevi savaşçımız. Hadi bakalım.
our newest legendary brawler.
Meg is the
Abi şuradan siz göremezsiniz diye hemen ben kendimi çekeyim. Ben önemli değilim çünkü. Ve Meg. Max'in kardeşi gibi. Meg, Max ve Surge'ün ekibinin üçüncü üyesi. Ha. Surge kromatik, Max gizemliydi. Meg de efsanevi. Vay. Harbiden birbirlerine benziyorlar baktığınız zaman. Şöyle bir dakika.
Third member of Max and Surge trio,
Baksana. Vay. Kendisi bir otomat tamircisi. Çok da tamirciye benzemiyor ama. Ben tam sağ tarafta iyiyim böyle. Şöyle daha iyiyim hatta. Tamam. Ve aynı zamanda inanılmaz zeki. Hmm.
and she's a vending machine repair girl, which is super smart, but she
Ne kadar zekisin? Tamam. Aynı Max gibi. Tıpkı Max ve Surge gibi kahraman olmak istiyor. Ama olamaz. Çünkü sonunu düşünen kahraman olamaz.
also wants to be a hero like Max and Surge.
But Max doesn't think
Ana, ama Max, Meg'in daha hazır olmadığını düşünüyor ve savaşlara sokmuyor. Oo! Max Reis, sen Meg'i daha tanımadın. Senden daha güçlü biri olarak geliyor, efsanevi olarak geliyor, haberin olsun. Tamam, kendimi sola alayım. Herhalde skin yok mu acaba bu güncellemede? Bu güncellemede galiba skin olmayabilir arkadaşlar. Bu arada yirmi beş bin like olmuş. Adamsınız. Eyvallah. Eyvallah.
she's ready yet, so she never lets her join the battle. But it doesn't matter, because Meg always goes anyway.
Tabii ki Meg onu dinlemiyor, savaşlara katılıyor yani.
So Meg has a small bolt gun and does
Evet. Orta menzilli ve az hasarlı ufak bir tabancası var. E ne anladık abi bu işten?
little damage from a medium range, and she also doesn't have a lot
Ayrıca sağlığı da çok yüksek değil. E olayı ne oğlum bu karakterin?
of health points.
But that's okay, because
Ama bu onun bunun için <laughs> ananı cümle kurum. Ama bu onun için sorun değil. Çünkü süper özelliği her şeyi değiştiriyor. Allah Allah.
the magic happens when she charges her super.
That's right, Paula.
Ne yapıyor?
When she calls her vending machine repair bot, and she becomes
Oha! Chat, bu ne?
Her main
Oha! Abi ne oldu o? Gördünüz mü? Yuh be kardeşim. Bu nasıl olabiliyor? Şuna bak. Birden ne hale geldi? Dur ben kendimi sol köşeye alacağım. Üf. İnsan dışı bir karaktere benziyor. Bak.
That's okay, because the magic happens when she charges her super.
Bak bak bak, ultiye basacak şimdi.
That's right, Paula. When she uses her super, she calls her vending machine
Otomat tamirci robotunu çağırıyor ve durdurulması imkansız oluyor.
repair bot, and she becomes unstoppable.
Her main attack
Abi çok güçlü o zaman. Asıl saldırısı iki çok güçlü lazer silahına dönüşüyor.
then becomes two deadly laser cannons that shoot eight
Bu silahlar çok hızlı ve sekiz atış yapıyor. Oğlum çok güçlü oğlum bu. Bunu kim öldürecek? Bunu kimse öldüremez ki. Yok artık demiş. Yok ama harbiden. Bu ne oğlum? Bunu nasıl durduracağız?
projectiles rapid fire.
Yok ama.
And her super button
Süper düğmesi de başka bir özellik kazanıyor.
gets a different mechanic. It becomes a secondary attack that deals massive damage to all the enemies within its range.
Ay. Evet, evet çok güçlü.
And this one charges itself pretty quickly, but it doesn't charge with the bot's main attack.
Bu saldırı hızlı bir şekilde doluyor. Ama ilk başta çok güçsüz.
But be careful, because when Meg is on her bot, her H P starts to decay slowly, so it's only a matter of time
Kullanırken sağlığı yavaş yavaş azalır. Ha, robotu kullanırken yavaş yavaş sağlığı azalıyormuş ama.
until she goes back to her initial form.
However, once her health points
Ha, bir süre sonra eski haline dönüyormuş. Ha, sağlığı sıfıra ulaştığında ilk haline dönüyor.
reach zero, her bot And she's back in the match. So the only way
Meg'in e, yenmenin tek yolu ilk halini yok etmektir. Aga doğru lan. Oğlum bu karakter çok tehlikeli bir karakter. Ne nedir bu yani?
to defeat her is by eliminating her initial form.
Bence de abi, bence de.
Meg is our sixth legendary brawler, and she's coming to the game
Meg altıncı efsanevi savaşçımız. Ve bu güncellemeyle oyuna ekleniyor.
We only have two
Yalnızca iki kostümümüz var ama ikisi de çok güzel. Abi bize kulüple ilgili şey getirin. Kaç ay geçti ya? Bu adamın adı neydi lan? Oğlum artık böyle bakma bize ya. Artık bize kulüple ilgili bir şey getir ya. Valla onu istiyoruz baba senden.
new skins, but they are special.
Ne geliyor abi?
The Supercell Make Gladiator
Franci ve B Beats. Tasar.
Colette, designed
Ne la bu? Colette mi bu? Yani güzel skin de banana yani. Çok da aşırı iyi değil. Güzel de ama banana, banana.
by Frenzy and Beats.
Başka?
And V eight bit, which
Oo, bu güzel. Aga bu güzel. V sekiz bit. Bu daha güzel. Bunu gerçekten beğendim. Y B J'nin adı ne? Y B J'nin adı Y B J kardeşim. Beni tanımayanlar varsa benim adım Y B J. Haberin olsun. Tamam. Devam ki.
come together with the Retropolis environment and the Retropolis skins, which will now become
Yani şöyle tuhaf şeyler getiriyorlar oyunda, benim kafam karışıyor.
seasonal and be available only once a year.
And if you buy all the skins, you will get
Ha bunları artık bir dakika dur, burada altyazı açmam lazım.
V eight bit, which will come together with the Retropolis environment and the Retropolis skins,
Kostümlerden biri Retropolis kostümleri artık sezonluk oluyor ve
which will now become seasonal and be available only
yılda sadece bir kez dükkana geliyor.
and if you buy all the skins, you will get
Ha, bu kostümleri tümünü alırsanız hepsi için özel rozetler kazanırsınız. Güzelmiş, güzelmiş arkadaşlar. Sizin için ben zaten hepsi var bende. Abi nasıl kupa kasacağız? Her türlü kasarsın.
exclusive pins for all of them.
And you can get V eight for free if you beat the Retropolis challenge in October.
Ekim ayındaki Retropolis mücadelesini kazanırsınız V sekiz bit. Hmm.
Before we continue, remember
Devam etmeden önce şuna değinelim. Kulüplerle ilgili. Heh. Benim asıl merak ettiğim yer burası. Ve bu arada arkadaşlar on dokuz bin kişi olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Böyle bir like atarsanız sevinirim. Yarın çok güzel bir e, okulla ilgili bir video geliyor. Öbürsü günde okullar açıldı, şarkı geliyor. O yüzden bak mutlaka abone olun ve like atın. Yarın mükemmel bir video gelecek. Öbürsü günde e, çok güzel bir şarkı gelecek. İnşallah, yani parodi. Geri dönüyorum. O yüzden de arkadaşlar like atın, abone olun. Tekrar Y B C sahalara dönüyor. Hazır on dokuz bin kişi aynı anda bulmuşken söyleyeyim yani.
that the club improvement update is coming, and we are reducing the club capacity from one
Değişiklikler yolda, kulüp kapasitesini yüz üyeden otuz üye düşürüyoruz. Evet, bunu söylemiştilerdi zaten. Geçen aydan biliyoruz. Abi Ferrari mi? Seviyorum seni. Eyvallah arkadaşlar. Seviyorsanız like atın arkadaşlar.
hundred members to thirty
En azından destek, yani geri dönüşüme böyle bir destek göreyim yani.
members.
This is because we are working on
Çünkü oynayışta değişiklikler yapmak ve kulübün önemini, heh, kulübün önemini biz biliyoruz zaten. Siz bize vermediniz onu. Onu bir konuşalım.
a new way of the game, which is tied to
Artırmak istiyoruz. Ah güzel. Artık kulübünüzün başarılı olması için hadi üyelerin aktif olması gerekecek.
clubs and requires active members if you want your club to be the best.
Evet.
So if you're looking forward to that update, subscribe to this
Bu güncellemeyi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.
channel so you don't miss it.
Ne yani, ne anlamadım bir cacık. Rastgele kostüm seçme özelliği ve kostüm seçme yenilikler geliyor.
Pin randomizer and improvements on how to select them.
Yani ne abi bu?
Pins are now usable
Artık kulüp sohbetinde rozet kullanabileceksiniz. İdare eder.
in the club chat.
More animated pins,
Yeni karanlık Lord Spike rozeti dahil birçok animasyon rozet geliyor.
including a new exclusive pin for Dark Lord Spike.
Güzel.
More True Gold and True Silver
Allah'ım bunları niye getiriyorsunuz ya? Oyunu bitiremiyorum ya. Oyunu bitiremiyorum. Şunları alamıyorum. O kadar da param yok. Bunları almak imkansız. Y B C artık aktif ol YouTube'da. Evet, aktif oluyorum bundan sonra. O yüzden bir like atın chat. Bak yirmi altı bin like olmuş. Bir otuz bin like yaparsak helal olsun diyeceğim ama o kadar da beklemiyorum ya. O kadar atamazsınız muhtemelen. Neyse şimdi gaza getirmeyeyim sizi de. Bunları getirmeyin abi artık.
Evil Queen Pam is getting new voice lines.
Ha, yine efekt... Ha.
and improvements
Çok önemli değil. Takım kurmada çeşitli geliştirmeler var. Ha.
for teaming up with your friends.
Thank you for watching. Like and subscribe if you don't want to miss our next update.
Önemli değil, önemli değil. Bak beğendim arkadaşlar. Siz de aranızda yapmayanlar varsa bak. Bu like ya. Like tuşuna bastım. Mesela abone değilseniz de bak, abonelikten bir çıkıyorum bak. Şöyle kırmızı tuş var ya chat. Abone olmayanlar. Bak bu. Olay bu arkadaşlar. Bunu yapıyorsunuz. Zile basıyorsunuz. Tüm ediyorsunuz. Bak gördünüz değil mi? Bunu yaptım. Bunu neden yaptım? Bunu siz de yapın diye ve bunu yaparsanız yarınki video güzel video, en azından haber videosu, öbürsü günde şarkı geliyor. Bakalım Brawl Stars yine eski hype'ında mı? on bir dakikada dokuz yüz bin izlenmiş.
Hello!
Yani hala Brawl Stars ölmemiş. Bu güncellemeden sonra değil.